Merhaba arkadaşlar. Haberlerle İngilizce serimin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü haberimiz Kanada'nın yeni başbakanı Mark Carney'den bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Haber başlığımız Mark Carney has become Canada's new Prime Minister. Yani Mark Carney Kanada'nın yeni başbakanı oldu. Has become'a bakalım. Burada da present perfect tense kullanılmış. Yani have, has ve fiilin become fiilinin üçüncü hali. Become, became ve become olacak şekilde. Detaylarına inelim. Mark Carney was recently sworn in as the new Prime Minister of Canada. Yani Mark Carney yakın zamanda Kanada'nın yeni başbakanı olarak yemin etti. Swear kelimesini burada görüyoruz. Sworn olarak, üçüncü hali olarak bilmenizi istediğim kelimelerden. He comes from a banking background, having led the Bank of Canada and the Bank of England, but he has no significant political experience. Background'a bakalım yine bilmenizi istediğim kelimelerden. Burada geri plan, arka plan anlamında kullanılmış. Significant, önemli, çok önemli anlamında kullanılıyor. O, Kanada Bankası ve İngiltere Bankası'nı yönetmiş bir bankacılık geçmişinden geliyor. Ancak but he has no significant political experience. Ancak önemli bir siyasi deneyimi yok. Bu cümlede comes from ifadesini görüyoruz. Carney'nin geçmişteki özelliğini anlatıyor. Having led yapısı geçmişte tamamlanmış bir eylemi, bankaları yani yönetmeyi ifade ediyor. Having eki bu eylemin önceden yapıldığını gösteriyor bize. But bağlacı ise iki zıt fikri burada birleştiriyor. Devam edelim üçüncü cümlemizde. In his first speech, Carney said that he could work well with the President of the United States, even though e rağmen bağlaç, the two countries face challenges. Yani ilk konuşmasında Carney iki ülkenin İki ülkenin zorluklarla, challenge zorluk demek, meydan okumak anlamında kullanılıyor. Bu videoda bilmenizi istediğim kelimelerden. Zorluklarla karşı karşıya yüzleşmesine rağmen Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'yla iyi çalışabileceğini söyledi. Bu cümlede said fiilini görüyoruz. Geçmişte yapılan bir açıklamayı anlatıyor. That he could work well. That he could work well. Şurada gördüğümüz yapısı Carney'nin sözlerini aktarıyor. Yine could fiili, could yardımcı fiili, olasılık ve yetenekten bahsederken kullandığımız bir modal. Even though bağlacına bakacak olursak zıt bir durumu ifade ediyor. İki ülkenin zorluklarına rağmen işbirliği yapabileceğini burada vurguluyor. He mentioned that they both share similar experiences in protecting their nation's interests and that they could find solutions that benefit both countries. Interest'e bakalım. Interest burada bilmenizi istediğim kelimelerden, çıkar anlamlarında ve ilgi anlamlarında kullanılır. Benefit'e bakalım, yine bilmenizi istediğim bir kelime bu videoda. Fayda, çıkar sağlamak, yarar sağlamak anlamında kullanılır. Çevirisine bakalım. Her iki ulusun da, her iki ulusun da, her iki ülkenin de uluslarının çıkarlarını korumada benzer deneyime sahip olduğunu ve her iki ülkeye de fayda sağlayacak çözümler bulabileceklerini belirtti, bahsetti. Bu cümlede mentioned ana fiilini görüyoruz. Geçmişte yapılan bir açıklamayı yine burada anlatıyor. That they both share similar experiences ve that they could find solutions yapıları Carney'nin burada yine sözlerini aktarıyor. Could fiili olasılık yine belirtiyor. Protecting ise, protecting fiili ise isim fiili olarak kullanılmış ve bir eylemi ifade ediyor. Çıkarları korumayı anlamında ifade ediyor. Diğer cümlemize bakalım. However, Carney dismissed the idea of US annexing Canada as crazy. Dismiss'e bakalım. Dismiss burada bilmenizi istediğim kelimelerden paydos etmek, reddetmek anlamlarında kullanılır. Annex ise ilhak etmek, topraklarına katmak anlamlarında kullanılıyor. Ancak Carney, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kanada'yı ilhak etme, topraklarına katma fikrini reddediyor, çılgınca nitelendiriyor diye çevirebiliriz. İkinci sayfamıza geçelim şimdi. One of Carney's first actions as Prime Minister, başbakan olarak, was to make changes in the government. Government burada yine bilmenizi istediğim kelimelerden hükümet anlamında kullanılıyor. Carney'nin başbakan olarak ilk icraatlerinden bir tanesi hükümette değişiklikler yapmak oldu. Bu cümlede was fiilini görüyoruz. Geçmişte yapılan bir eylemi anlatıyor. Yine to make yapısını görüyoruz. Bir eylemi, yani değişiklik yapmayı burada ifade ediyor. As ise, as edatı ise Carney'nin rolünü belirtiyor. Başbakan olarak anlamı veriyor bize cümlede. He reduced the number of ministers and appointed new officials to key positions, including a new finance minister. Yani o bakan sayısını azalttı. Reduce azaltmak demektir. Yine bilmenizi istediğim kelimelerden. Ve Maliye Bakanı, yeni bir Maliye Bakanı dahil olmak üzere kilit pozisyonlara, kilit yerlere yeni yetkililer atadı. Appoint, atamak anlamında kullanılıyor. Bilmenizi istediğim yine kelimelerden bir tanesi. Bu cümlede reduced to ve appointed fiillerini görüyoruz. Reduced ve appointed'ı geçmişte yine yapılan eylemleri burada anlatıyor. Including edatı ise bir örnek vermek için yine kullanılmış. Diğer cümlemize geçelim. Carney also signed an order to eliminate a carbon tax which he believes will help Canadians who are struggling with high living costs. High living costs, yüksek yaşam maliyetleri anlamında kullanılıyor. Carney ayrıca yüksek yaşam maliyetleriyle mücadele eden Kanadalılara yardımcı olacağına inandığı bir karbon vergisini Kaldırmak için, yok etmek, eliminate, kaldırmak, yok etmek, bir emir imzaladı. Yine burada signed'ı görüyoruz. Signed fiili geçmişte yapan bir eylemi anlatıyor. Ve to eliminate yapısı bir eylemi, yani bu eylem nedir? Karbon vergisini kaldırmayı ifade ediyor. Which he believes yapısı Carney'nin inancını belirtiyor. Are struggling yapısı devam eden bir durumu anlatıyor. Carney is expected to call for an election soon. Yani Carney'nin yakında bir seçim çağrısı yapması bekleniyor. Yapması bekleniyor. Election burada bilmenizi istediğim kelimelerden seçim demektir. Is expected yapısı burada başkalarının beklentisini anlatıyor. To call'da ise bir eylemi ifade ediyor. Nedir o eylem? Seçim çağrısı yapmayı ifade ediyor. Soon zaman zarfı ise yine de burada yakında olacağını vurgulamak için kullanılmış. If he doesn't, eğer yapmazsa, opposition parties may join forces to push for a vote by the end of the month. Yani eğer yapmazsa muhalefet partileri, opposition parties, ay sonuna kadar oylama için bir araya gelebilirler. Yani if he doesn't burada bir koşul belirtiyor. May fiili burada bir olasılıktan bahsediyor. To push yapısı oylama için çaba göstermeyi ifade ediyor. By edatı ise zaman sınırını burada belirtiyor. The election race between the main political parties is expected to be close, with key issues like rising debt and housing costs playing a major role. Büyük bir rol, major role. Türkçe'de de kullanıyoruz bu kelimeyi. Ana siyasi partiler arasındaki seçim yarışının yakın geçmesi bekleniyor. Artan borç ve konut maliyetleri gibi önemli konular. Is expected'e bakalım.
Başkalarının beklentisini burada anlatıyor. With edatı ise bir durumu burada açıklıyor. Playing fiili devam eden bir etkiyi anlatıyor. Rising fiili ise yine artan bir durumu burada ifade ediyor. Şimdi son sayfamıza geçelim. Despite just taking office, Carney plans to visit Europe to strengthen, hatırlayın strengthen fiilini bir önceki videomuzda çıkmıştı. Güçlendirmek anlamı taşıyordu. Canada's alliances, alliance müttefik, ittifak anlamı taşıyor. Bu videoda bilmenizi istediğim kelimelerden. With other countries, especially as relations with the United States face challenges. Despite rağmen demektir burada. Carney göreve yeni başlamış olmasına rağmen özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiler zorluklarla karşı karşıyayken Kanada'nın diğer ülkelerle ittifaklarını güçlendirmek için Avrupa'yı ziyaret etmeyi planlıyor. Bu cümlede yine dediğim gibi despite edatı var. Zıt bir durumu belirtiyor. Taking fiili devam eden bir durumu anlatıyor. To strengthen ise ittifakları güçlendirmeyi ifade ediyor. Especially as bağlacı ise özel bir durumu burada vurguluyor. His background in handling economic crisis is seen as an advantage as he navigates these complex situations. Yani ekonomik krizleri yönetme, handle, yönetme, ele alma geçmişi, background geçmiş, ekonomik krizleri yönetme geçmişi bu karmaşık durumlarda ilerlerken bir avantaj olarak görülür. Burada gördüğümüz is seen yapısı var. Başkalarının görüşünü anlatıyor burada. As edatı ise bir yine niteliği belirtiyor. Navigate ise yine bir durumu yönetmeyi ifade ediyor. Son cümlemize bakalım. His leadership will be crucial in guiding Canada through these difficult times, particularly in its relationship with global powers like the US. Onun liderliği Özellikle Amerika Birleşik Devletleri gibi küresel global powers, küresel güçlerle ilişkilerinde Kanada'yı bu zor zamanlarında yönlendirme, guide yönlendirmede çok önemli olacak. Crucial yine bu cümlede önemli, çok önemli anlamı taşıyor. Yine bu videoda bilmenizi istediğim kelimelerden. Evet, videomuz bu kadardı. Şimdi yardımsız bir şekilde haberimiz tekrar okunacak. Lütfen anlamaya çalışalım. Akabinde videonun önemli kelimeleri ekranda görülecek. Bunları öğrenmeye çalışalım. Bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.
Mark Carney was recently sworn in as the new Prime Minister of Canada. He comes from a banking background, having led the Bank of Canada and the Bank of England, but he has no significant political experience. In his first speech, Carney said that he could work well with the President of the United States, even though the two countries face challenges. He mentioned that they both share similar experiences in protecting their nations' interests and that they could find solutions that benefit both countries. However, Carney dismissed the idea of the U.S. annexing Canada as crazy. One of Carney's first actions as Prime Minister was to make changes in the government. He reduced the number of ministers and appointed new officials to key positions, including a new finance minister. Carney also signed an order to eliminate a carbon tax, which he believes will help Canadians who are struggling with high living costs. Carney is expected to call for an election soon. If he doesn't, opposition parties may join forces to push for a vote by the end of the month. The election race between the main political parties is expected to be close, with key issues like rising debt and housing costs playing a major role. Despite just taking office, Carney plans to visit Europe to strengthen Canada's alliances with other countries, especially as relations with the United States face challenges. His background in handling economic crises is seen as an advantage as he navigates these complex situations. His leadership will be crucial in guiding Canada through these difficult times, particularly in its relationship with global powers like the US.